Ama şöyle Zuhal Hanım, şimdi ana yemeği e, sarmalı Meksika fasulye çok böyle teferruatı yok benim için. Zaten içinde ne vardı? Belli başlı şeyler. E, yan ürün
Ama şekerim sen de tavuk yaptın. Sen deme bari bunu.
ama Zuhal Hanım o tavuk panelenmiş.
Gözünü seveyim. E tamam, orada da açılmış, dövülmüş, sarılmış.
Yani bir şey daha diyebilir miyim? Fesleğenli domates sos, üstünde peynir. Kaç aşamadan geçti?
Tamam.
Sadece tavuğu kızartıp önlerine koymadım ki.
Anladım da. E şimdi orada Aydan'ın da ona bakarsan o bir, bir sarmak, içinin malzemesi.
Ama Zuhal Hanım et her türlü yenilir. İnanın et tabii ki et güzel ama tavuk risk bana göre.
Her türlü mü? Tavuk risk diyorsun.
Tavuk
Tavuk risk mi?
Ya tavuğu pişirmek de kolay değil.
risk mi? Yıldız Hanım ben e,
Tavuk.
O tavuğu
o harcı
Şimdiki
kurutabilirdim.
bakın.
tavuklarda eski tavuklar pişmezdi.
<laughs> Köy
Organik.
Evet, kaynat kaynat bitmezdi.
tavukları pişmez mesela.
Saatlerce bir kokardı bir
Evet.
Katılıyorum.
kokardı evler.
Zuhal Hanım o tavuğun kalınlığı da önemli.
E tabii canım, o ayrı.
Eğer tavada kurutabilirim ya da ne bileyim parmesanla mozzarella.
Ama tavuk daha zor diyor.
Bakın ben zaten size hak ettiğiniz puanı verdim. Yani onu hak ediyordunuz.
Bir puan daha fazla verebilirdiniz Aydan Hanım, yok.
Hayır ona bakın gerçekten e, ben hep söyledim.
Ben şu an uzatmak istemiyorum ama kesinlikle bir puan daha alırdım.
Ben benim o etim bakın sarılması
Sizin menü
O zaman niye benim masamdan sonra ay çok zor, çok kötüyüm, kaç versem niye öyle tepki verdiniz?
bile o kadar önemliydi ki.
Ne zaman?
Nerede?
Yakaladım sizi.
Aa nerede?
Puan aşamasında Zuhal Hanım. Çok zor, çok kötüyüm.
Çünkü evet evet puan aşamasını şöyle yaptım ben.
Ben hiç yalan konuşmayı sevmem.
Ben niye görmedim, hatırlamıyorum.
Yok yok şöyle oldu. Ay dedim çok kötüyüm ya. Acaba kaç puan versem?
Ya evet.
Hani çünkü ben Zuhal Hanım buraya gerçekten adaletli olmaya geldim.
Niye ara böyle dedin onu? Ben niye duymadım ya?
Zuhal Hanım ben yakalarım.
Siz yakalarsınız.
Aa.
Hiç önemli değil. Benim her şey açıklamam var. Ben çünkü kötü niyetli bir şey yapmadım.
Aydan Hanım ben size puanda kısmadım.
Bakın neden biliyor musunuz?
Sizin bir lafımı
Bakın. Tabii. Tabii tabii buyurun.
Bitirsin,
bitirebilir miyim?
Buyurun.
bitirsin, evet.
Yani sizinle kibarca konuşmak istiyorum.
Tabii ki de ben de.
Şimdi e, San Sebastian tatlısı normalde bir gün dolapta beklemesi lazım ki onu dikey yaptığımda e, kaşıkla evet akışkandı ama bana göre birazcık fazla akışkandı. Ama ben zaten kızım vakti yok işte bekleyemez, iki puanımı tam verdim.
Bravo.
Ama siz bana acımadınız.
Tamam.
Siz yani bir kusur bulduğunuzda Yıldız Hanım'ı direkt elediniz, beş puanı çak verdiniz.
Tamam. Şimdi Yıldız Hanım bittiyse konuşmanız. Çorbanız olmuş muydu gerçekten?
Ya çorbam,
Su içtik. Bakın ara sıcağınız çok kalındı.
olan ürünlerimi söyleyeyim mi?
Bakın hayır bir saniye ben zaten geliyorum bir saniye beni dinlerseniz.
Çorbam evet.
Ee, ara sıcağınız kalındı, yağsızdı. Ana yemeğinizde ar- bakın pişmek önemli değil, tadı tuzu önemli.
Ara sıcağım keten pişmişti. Yanında sizin gibi sadece tek kiş koymadım.
fazla pişmişti.
Bakın o kişinin içerisinde neler vardı?
Ve önüme koyduğunuzda küçük bir dilimde ara sıcağınızda bir kiş vardı.
Bakın tamam ben şu anda siz kendi menünüzü konuşuyorsunuz.
Yanında başka bir şey de olabilirdi.
Ben de sizin menünüze karşı, sizin menünüze karşı verdiğim puanı açıklıyorum zaten.
Ben karşılaştırıyorum. Ama benim menümü çok düşürdünüz.
Bakın basmati pilav yapmışsınız. Evet garanti oynamışsınız, garantiye girmişsiniz.
Tabii safranı saymayın. Sadece basmati.
Tamam hayır. Bakın zaten tuzdan yiyemedik.
Hı hı.
Ya abartmayın, tuzluydu ama safranın da baskın.
Tavuğunuz bir saniye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz ki.
Makbule Hanım asla, özür dilerim.
Haksızlığa
Yıldız Hanım asla
Yani
gelemiyorum işte.
Ay
hayır.
konuşturamıyor.
Makbule Makbule bak artık sayıklıyorlar beni Zuhal
Hayır.
Karşımda
Hanım.
Siz beni
ya.
Çok etkilenmişler.
dinlemiyorsunuz ki Yıldız Hanım.
Evet.
Bilinçaltıma yerleşti.
Beni din ben sizi dinledim.
Tamam, dinliyorum.
Ee, tavuğunuz zaten pişmişti. Ben ona puanımı verdim.
Çok şükür.
Puanımı verdim tavuğunuza.
Bir puan verdiniz.
Tatlınız, bakın e, pandispanyanız, bir saniye.
Hiç olmamıştı.
Pandispanyanız sertti.
Bana sakin olur musunuz?
Hanımefendi beni dinleyin.
Üslubunuza dikkat edin de yoksa ben sizin sevi...
Bakın.
Üslubunda sorun yok da sesini
Hayır.
Ama az önceki ses ne?
yükseltmek istiyor. Ama bak Yıldız demin dedin ki lütfen rica ediyorum kibar kibar konuşuyorum beni bir dinleyin
Dinlemiyor.
Ama hep yanlış şeyler söylüyor Zuhal Hanım.
dedin. O da seni ama bir şey söyleyeceğim o seni kesmeden dinledi. Sen de aynı şeyi yapsana. Sen şimdi kesince o da sinirleniyor.
Tamam Zuhal Hanım, dinliyorum.
Hadi dinle.
Bakın e, tavuğunuza ben puan verdim zaten. Tatlınız da pandispanyası çok sertti ve e, kreması da çok azdı. Ona da puan verdim. Siz daha ne istiyorsunuz?
Hiçbir şey demek istemiyorum.
Siz karşımıza bir menü çıkartamadınız. Yemekleriniz olmamıştı. Siz ne bekliyordunuz?
Keşke sizin önünüze Adıyaman'ın tırşığını güzel de
Keşke.
Aa tırşık güzeldir.
gerçekten tırşık,
Keşke.
Yanına da mercimek köftesi.
etli böyle ama dedim ki patlıcan zamanı değil dedim.
Bak Yıldız senin bak çok tatlısın. Gerçekten de güzel puanlar da verdin hak eden yarışmacı.
Ama menümü çok basitlediler ya.
Şimdi şöyle bir şey. Bak ee, şöyle mesela sen sonradan evlere yemek yaptığında öğrendik. O kabiliyetinde varmış.
Ben çok üzüldüm Zuhal Hanım.
Ne güzel. Şimdi haklısın, herkes zaten yapamayınca üzülüyor. O da üzüldü. Niye öyle dendi, niye öyle puan aldım?
Ben de kıvamını kaçırdım.
Adam en düşük puanı o aldı ya, dört aldı bir de. Şimdi sen dedin ki çiğ köfte her zaman yapılıyor burada. Kebap her zaman yapılıyor, lahmacun her zaman.
Evet ama.
Şimdi sen bunları diyorsan daha ondan iddialı bir şey koyacaksın ki ortaya. Ee, diyecek, diyeceğiz ki biz de ya da diyeceklerdi ki ya tamam çiğ köfte yapmış ama muadili bilmem ne içli köfte yapmış kadın. Bilmem ne yapmamış ama şimdi sen o söylediğin her zaman yapılıyor zaten basit dediğin yemeklere daha biraz alt seviyede yemekler yaptın. Yani şimdi o kete, şimdi keteyle kişi, kişte ne var ki diyorsun.
Ama Zuhal Hanım
Şimdi ketede ne var der odasına ama şimdi olur mu?
eşit o zaman Zuhal Hanım.
Orada da bir hamur var tuttuğun. Orada da kiş hamuru tutmak zor. Kaldı ki malzemeleri var. Sen boş bir kete yapmıştın yani.
Ama yanına tahinli taratorla eşitledim.
Tamam ama ona da yoğurdun içine tahin koydun. Yani şimdi ben işlem deyince, teknik deyince başka şeyler görmek istiyoruz. Yani anlatabiliyor muyum? Ona da cacığına aynı şeyi söyledik. Cacığa ne yorum yapalım ki dediniz. Yoğurdun içine salatalığı doğramış getirmiş. Aynı şey yani anlatabiliyor muyum? Sen o iddianı ortaya koyacak parçalar koysaydın keşke.
Zuhal Hanım menüde ben zaten düşün düşün danış danış gerçekten zorlandım. Yani bana menüyü söyleyecekler, ben takır takır yapacağım.
Aa, anladım.
Bu uyum.
Ben öyle alıştım diyorsun. Anladım.
Evet Zuhal Hanım maalesef ki.
Sipariş alıyorum, yapıyorum ne istenirse diye.
Ve şunu da demek istiyorum. Bu...
Tamam o zaman biz bundan sonraki yarışmacılardan şöyle bir talepte bulunalım. Lütfen sen şunu yap, sen bunu yap.
Ay keşke, çok sevinirim.
Aynen, menüyü gönderin.
Bir daha katılmak istiyorum.
Hazır menü verelim. Keşke olur tabii her zaman.
<laughs> Zuhal Hanım bir de Gürbüz de şahit, ben mutfakta koptum.
Ee, bir de seyircilerden gerçekten özür dilemek istiyorum.
Estağfurullah.
Görüntü kirliliğinden dolayı. Bu ben değildim.
Aa, aşk olsun. Aşk olsun. Hiç öyle şeyler söyleme, olur mu?
Yemin ederim. Hayır Zuhal Hanım, ben iz...
Niye görüntü kirliliyorsun?
Yok.
Bak bugün Tolga da panik yapmış. Dün de
Yok Zuhal Hanım.
Ben de ben de öyle çalıştım.
Aydan bir ara yapmış. Mehmet de. Herkes
Dağınık çalıştım
O
bunu
birazcık.
çok
Zuhal Hanım, ben kendimi
yaşıyor.
normal.
izlemeyeceğim zaten.
Aa izle izle, olur mu öyle şey?
Saçma ama çok normal.
Aa ağlıyor mu? Hayda. Ağlayan kız.
İşte şimdi ben kızına şimdi şov mu yapıyor diyeyim yani.
Ay Yıldız'cığım niye ağlıyorsun? Hayır deme.
Yani işte
Ya ne şovu ya?
Sen
Şov
içinden geliyor.
o
Dün
şov diye
şimdi...
bana dediler ya, içinden
tak.
Şimdi, şimdi ben onu da çok iyi anlıyorum.
geliyor.
Ağlama lütfen. Niye üzüyorsun kendine? İnsan kendiyle yarışında kendine yenildiği zaman kızar.
Evet.
Mesela ben de öyle, o hatayı nasıl yaptım?
Ben de çok kızarım.
Bak nasıl, niye öyle yaptım? Niye öyle söyledim? Niye öyle davrandım? Niye öyle yapamadım falan filan diye. Şimdi o kendini bildiği için ama ben değilim diyor yani. O kendi kapasitesini,
Ya hiçbirimiz öyle.
Ben bir çıkıp hava alabilir miyim?
potansiyelini alt... A tabii ki lütfen çıkabilirsin.
Yelpazeyi verebilirim.
Aa, dün de Makbule Hanım böyle oldu.
Ya şey... E, e, evde hepimiz illaki çok daha güzelini yapıyoruz.
Tamam, bir hava alsın. Peki. Ya hep söylüyoruz canım, bunda can sıkacak bir şey.
Burada kamera önünde heyecanla kalabalığın içerisinde.
Soldan çık istersen, bahçe istersen çık o tarafta.
Artık kendi mutfağında oluyorsun, evde kendi kapkacağınla alıştığın şeyler oluyor.
Tabii ki canım, mutlaka.
Burada illaki benim için de geçerli.
Mutlaka. E zaten burada stresini iyi yöneten, zamanı iyi kullanan insan birinci oluyor zaten.
Performansımı tam veremedim. Kendime yakıştıramadım. Üzüldüm ondan. Yani bir puan belki fazla alabilirdim ama o da bana yetersiz. Çünkü ben yani beklediğimden çok bilmiyorum, farklı. Kötü kötü yaptım. Bu ben değilim yani. Panik yaptım. Kendimi kaybettim o an. Heyecandan, strese girdim. Böyle bir an önce çıksın. O an bilmiyorum, koptum dediğim.
Yıldız Hanım bence gerçekten e, bana dediler ya şov yapıyorsun. Kendisi şov yaptı. Ortada bir şey yoktu. Ağlamaya başladı. Ben anlayamadım. En azından benim ortada bir şeyim vardı. Çünkü ben hak etmediğim puanları aldım. Ben ona patladım da aldım. Sen neye patladın ağladın?
Herkes nedense bir ağlayarak şov mu yapmaya çalışıyorlar, dikkat mi çekmeye çalışıyorlar bilemiyorum.